O günün koyu karanlığıyla mücadele edilmeye çalışılıyor. 1980 askeri darbesinin henüz izleri silinememişken başka türlü hatırlatırken geçmişin yaşanan hatalarını ve onlardan ders çıkarmanın önemini de ısrarla vurgulamak istiyoruz. Elbette Merkez Yürütme Kurulumuzun gündemi yalnızca 15 Temmuz sonrası ortaya çıkan adaletsizlikler değil. Çünkü bunların çok büyük bir kısmı sürüyor. Ve eş başkanı Bese Hozat'ın ve PKK Merkez Komite üyesi Nedim Seven'in de bulunduğu 15 kadın, 15 erkekten oluşan 30 kişilik bir silahlı grubun kendi deyimleriyle o tarihi anın tanıklığıyla biz de aslında bugün buradayız. Dolayısıyla Merkez Yürütme Kurulumuz şu dakikalara kadar o anı, bizleri o ana getiren süreci ve bundan sonra yapılması gerekenleri değerlendiriyor, konuşuyor. Şu dakikalarda da devam. Herkese DEM Parti olarak teşekkürü çok çok önemli bir borç olarak görüyoruz. 11 Temmuz'daki tarihi somut adımın zeminini hazırlayan öncelikleri hem de süzülen açık mesajda bu sürece dair ortaya koydukları kararlılık dolayısıyla. Parti fark etmeksizin Kürdistan bölgesinde gördüğümüz mesaj, gelen gazeteci arkadaşlar da var bugün burada gördüklerim. Ekranları başında gelip o gün orada yalnızca şahitlik etmeyen, aynı zamanda çeşitli izlenimlerle dönenlerin günlerdir yazılarını da okuyoruz ki herkes ama herkes bu sürecin ivme kazanmasını istiyor. Türkiye'nin eşit, adil, onurlu, kalıcı bir barışa erişmesini istiyor. Türkiye'nin demokratikleşmesini istiyor. Türkiye'nin daha zengin bir ülke olabilecek imkanlarının bir an önce bu savaşın son dair somut adımların atılmasına ihtiyacımız var. O gün orada da ifade edildi. Daha önce 11 Temmuz'dan önce gelen Sayın Öcalan'ın video mesajında da ifade edildi. 27 Şubat sürecin hızlanması, ivme kazanması için atılan bu adımın somut adımlar gereken sorumluluğu ciddiyetle üstlenmesi gerektiğini yeniden belirtmek isteriz.
Diyalog partisiyiz. Biz Türkiye'de eşit kardeşlik kadar belli. O yüzden bazı tartışmaların gücüne inanıyoruz. Evet, biz de siyasetin ve toplumsal barışın gücüne inanıyoruz. Silahın değil. Demokratik siyasetin gücüne inanıyoruz. Bunun etkisini biliyoruz. Bunun yaratabileceği gücün, toplumsal dayanışmanın etkilerini biliyoruz. Tam da buraya davet ediyoruz. Tüm siyasi partileri, tüm farklı toplumsal kesimleri, kadınları, gençleri, ezilenleri, işçileri, emekçileri. Bu eşiğin tam kalbinden nasıl yol alabiliriz? Yan yana. Yalnızca DEM Parti'ye bırakılamaz, bırakılmamalı. Muhalefet partileri, iktidar bloku dalıyla yaklaşmalı. Ancak böyle hep birlikte hafifleyebilir, hep birlikte soluk hızdır. Yani tek tek sayabilirim ama gazetecilere, yazarlara, aydınlara, oyunculara, sanatçı çok da deneyimlemiş bir siyasi partiyiz. Bir ilki konuşuyoruz. Kaç kez konuştuk bunu. Türkiye kendi modelini yaratmak için yola koyuldu. Dünya çatışma çözümü deneyimlerinden hatırladığımız kadarıyla o. Peki nasıl? Bunun hukuki zemini nasıl oluşturulacak? Bunun yasal düzenlemeleri nasıl yapılacak? İşte tüm bu soruları konuşmaktan da bu sorulara ilişkin hazır cesarete, risk almaya ihtiyacımız var ve biz bu riskleri, bu kararlılığı, bu sorumluluğu birlikte üstlenmeye herkesi davet ediyoruz. Birçok siyasetçi İstanbul'un Bayrampaşa ilçesinde piknikten dönen Diyarbakırlı bir aile darp edildi, işkence gördü. Öyle bir işkenceden bahsediyoruz ki arkadaşlar. Nedeni ne olursa olsun bu politik bir meseledir. Bu siyasal bir yaklaşımdır. Biz bunu kabul etmiyoruz. Ortadan kaldırılması gereken eşitsizlikler bunlardır. Biz muhalefete karşı karşı sorularını sormak en meşru hakkımız olarak masada durur. Biz de bu soruları soruyoruz. Bu olayın failleri açığa çıkarılmalı. Ne olduğu kamuoyu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ve İmralı'da Sayın Öcalan'la görüşme var mı? Varsa bunların tarihleri belli mi? Bu dönem tabii siyasi istişare ifade ediyorlar. Sayın Öcalan'ın içinde bulunduğu koşullara ilişkin bizim tavrımız da son derece net. Yani bu tartışmasız bir toplumun özgürlüğünden bahsediyor. Toplum özgürleştiğinde birey de özgürleşir diyor. Buna doğrudan cevap vermiş. Başka soru yok.
İçin AİHM kararı vardı. Son geçtiğimiz haftalarda çıktı. Biliyor musunuz olumlu anlamda?
Biz biliyorsunuz ilk tutuklandık. Bunları konuşmamalıyız.